Hepinize selamlar. Hoş geldiniz. Ben Halim Yüksel'le Afet oyununa bir tane çocuk geldi mi adam mı bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu oyunu resmen virüs kaptırdı. Adı da ne biliyor musun? Evil M Hacker. Yani adam kırmızı kafalı. Oğlum burada en son yedi tane araba var. Beyaz arabayı alayım. Benim hakkımda. Dur abla ben alayım. Ya abla ne yaptı? Oha! Arkadaşlar bak bu çocuk hacker. Ben yok. Evet yazsak. Bir Roblox. Sonra bu adamın adı göstereyim arkadaşlar. Normal bir oyuncu değil. Virüslü. Ne yapıyorum kardeşim? Arkadaşlar yani bu adam e, şey virüs değil de hacker. Roblox'ta yoktu. Hatırlıyorsun. İşte bu adamın adı Elabahra Hacker sıfır nokta bir. Cristiano abi. Cristiano. Oyunu çekeceğiz ama bu hacker'ın hikayesine bakacağız. Arkadaşlar bu adamı yani eskiden hatırlıyorsam Roblox başladığı yılda hacker değildi. Normal bir oyuncuydu. Abi ne yaptı? Yani normal bir noob'tu yani. Adı da neydi biliyor musun? Abır. Ama Ebir sonra iki bin yirmi dört Eylül ayında hacker hesabı açmaya karar verdi. Sakin ateş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sunucuya vermek istemiyorum çünkü sunucu virüsle olduğu için. Ve belki silah aldım. Hacker kim? Da hesabımı bir kere. Ne yapıyor lan bu çocuk? Havalara uçtum. Uçmak istiyorum. Daha da fazla ateş istiyorum. <laughs> Ne yapıyor lan? Çocuk şu anda kafayı yedi. Ateş istiyor.
Yüksek okul. Bu adam arkadaşlar ateşe. Oğlum, sunucu bir arkadaşlar kısa yapmak zorundayım. otuz kırk dakika falan yaparım. Çünkü arkadaşlar bu adam virüs taşıyabilir yani. Alttan normal bir oyun da açmamış olabilir. Çünkü öyle bir yapıyor ki. Hesabım gidiyor. Arkadaşlıklarım silindi bir kere bir tane arkadaşlar. Ama hikayesi doğru değil. Yani falan değil. Niye bunu yaparsın? Ama niye atlıyorum? Diyor Yıldırım. İstiyorum. Ateş. İstiyorum. Oğlum ben ne yazayım? Yazmayacağım. Aa, Yıldırım kapı. Oha! Oha! Adam ulti açtı lan. Bu sunucuya asla adını söylemiyorum bak. Bakın bu adam virüs taşıyor. bir x bir x. Oğlum Roblox'un en kötü hacker'ı neydi biliyor musunuz? bir x bir x bir x vardı. Var. Evet. Ama bu hacker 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 yazalım. Ek E E T M çok A Ateş Ateş isti. Abi o kadar da değil be.
Kendisini öldürdü. Korku hacker değil. Allah bir oyunu yönetiyorsan diyorsun. Abi bakır. Bir artı bir kaç eder? Dokuz. Gideyim. yirmi iki hoca. yirmi iki mi? Hadi iki. Durun arkadaşlar, matematikte daha geç. Bu soru sekiz ama dalga geçerek söyleyeceğim. Aa, meteor ya. Aa, ateş iç. Bu oyunu daha da karmaşık hacker arkadaşlar. Bu oyunu da ben bu hacker'ı da tanıyordum. Eskiden bok olmadı neydi? Sabunla biraz bir bakayım hacker'ın. Hacker'a bir arkadaş ekleyeceğim. Neden? Kabul etmedi. Hacker'ın bir fotoğrafını çekeceğim. Arkadaş olmam ama hacker'ın fotoğrafını çektim. Roblox'a aratacağım. Roblox'a şikayet edeceğim. Çünkü normal hacker'lar değil arkadaş. Kardeşim yapma sik. Git lan bu odadan. Gitti be. Video çekmeye çalışıyorum kardeşim ne yapıyor? Ay yukarıda. Meteorun içinde ateş olduğu için çocuk daha da güçlenirse onu yenebilir. Kaç görürüm kardeşim ya. Çocuğun adı ne biliyor musun? Seker. İptal et tabii ki de iptal et. Ne arkadaş istiyor. İşte bakalım adam yapma kardeşim, Allah Allah. Ne diyor? Korkutucu. Oha! Korkunç değil. Kanka korkunç değilsin ama beni belki uzaya gönderme roketim vardır. Adam ne yap? Kır olduğu için kır hiçbir zaman hayatta kalamamış. Adama korkunç. Çöp çöp biz geldik. İnşallah çöp çocuğu. Kanka treni öldürdü.
Hacker yardım. Hacker'ın kol. Hacker'ın üzerinden çıkacağım. Hacker'ın üzerinden çık. Aha volkan. Aa, al hacker. Mutlu ol. Volkan geldi. Mutlu oldun mu şimdi hacker'cığım? Bak şurada ateşler var. Hacker ateşe gidiyor. Gidiyor. Evet, beni koruyor. Koruyor. Nasıl yani? Si Si yazıyor mu? Ateş. Si ateş. O ateş. Oo, oy, tam kafama geldi arkadaşlar. Oyundaki kırık önce çekemedim çünkü kardeşim. Sonra arkadaşlar ateşi, benim en sevdiğim element ateştir ama ateş o kadar da yani abartmıyorum. En sevdiğiniz nedir arkadaşlar? Ateş mi su mu? Yorumları beklerim. Yani bu adamın amacı ne? Yeni hacker da öğreniyoruz. Sadece ama sadece oyunun bir tane hacker'ı bu değil. Roblox kaç kere hacker'larda düşman attı. Oha be. Roblox diyorum, elmanı şikayet et. Arkadaşlar ediyorum, elmanın son günü. Ne diyorlar? Sakın ateş. Ya kanka Roblox'tan ban yiyeceksin. Niye bu riski kabul etmek zorunda kaldın? Ban yiyeceksin. Riski kabul et. Bu oyuncu arkadaşlar yeme çekeceğim. Ne olur ne olmaz. Ya yapma be abi, yapma. Deli midir nedir ya? Deli ne olur benim. Ben burayı biliyordum. Aga be. Buraya gelince bakın. Buradan çekmiyor ama burayı aa çekti. Evet, nasıl buradan atacağım? I Q üç yüz bin.
Ben kay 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 kaybetmiyorum. Kaybedemiyorum. I Q bin. Aslında şuraya zıplamaya çalışacağım. İp geldi. Ha, ben bu çocuğun ne arkadaşlar? İp ya, İpmiş. Ya ben bu çocuğun var ya. Küfür de etmek istemiyorum. Küfür sevmiyorum ama. Yani bu çocuk virüs. Ya evinin hacker'ında. Ya bu Roblox hacker'ları ne ara büyüdü be ya. Ne, tam kısmı gitti. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Herkes öl. Oğlum bu nasıl hacker lan? Oho. Ben kaybettim. Adam oyunun yapımcısını yönetti. Sadece kazan. Oyunu lan bu ne? Ervar artık seni istemiyoruz. Gitme oyundan, çıkma oyundan. Aynen. Hatta sıra çıkarsa biz biteriz oğlum. Mutlu ev. He abla e, e bir aga e versek iki dakikada bunu yutar lan. Aha. Tahmin ettiğim gibi. Çıkmaya çalışacağım. Ana aga be, bunu bilenler bilin. Biliyorum. Bu da bir şey geliyordu, unuttum ya bu. Bu da artık oynamıyordum. Videoyu da bitirmek de istemiyorum. otuz kırk dakika sözüm vardı. Ben üzüldüm. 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 Ne yapayım? Nişan. Allah. Kar virüsü. Neşim. Sen nasıl oraya yaşadın?
Garaj. Ne oluyor oğlum? Sen kaç? Ee, Eber'in yüzünden evet. Erbil şu anda çok iyi bir boss yapıyor. Helal olsun Ebicim. Üstüm senin yüzünden bak. Oh, tam yanımda spamladı. Helal olsun Ebicim. Roblox'a zaten iki ay sonra herhalde konuşursunuz değil mi? Üzgünüm. Hırsız. Bu Erwin hırsız mı? Göklerde kanat. Ya! Evin ölmüş. Oh, kolay olsun. Hatta bu deli sıraya çıkabilir. yirmi iki ve doksan beş. Yani kanka bu devi E bir olursa zor geçer. Hasan'la evlenmeyin. Bu çocuk oyundan çıkmadıysa yok diyeceğim. Çıkmış arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, Roblox şikayeti gelecek. Bir otuz dakika şu oyunu da oynayalım arkadaşlar. Hayatta kalın. Çalışmamız lazım. Ya sen ne büyürsün? Ya yine de hacker kötü. Abi hacker oyundan banlandı. Hacker kötü. Evet, hacker gerçekten kötüdü çünkü oyunculara sataşıyordu. Asit yağmuru. Doğru, oyundaki bu asit yağmuru çok tehlikeli. Ölmedim. Evet. Bu hacker'ın hikayesini kötü anlattığım için özür dilerim. Şimdi daha da düzgün olacak. Eber ki. Bu normal oyuncu aslında Bacon. Bacon. Yani ilk başlayan oyunculardan bir tanesi. iki bin yirmi dörtte en iyi kişi olarak kabul edildi. Mi? Hayır. O zamanlarda iki bin yirmi dört güzel bir yıldı. Ama Ebin hedefi ise oyuncuları kızdırmaktı ve ateşi sevmek. Şimdi yıllarındaki Eger E bir olmuş ve oyuncular kötü davrandı ve evet.
Sonra herkesin olan götünü de evin. Evet. Şunu çıktı mı o hacker en çıkmış. Evet, herkese istek atıyorum. Aha, yemekçi kabul etti. Hmm. Hop. Fuck. Arkadaşlar zamanı geldi. Niye videoları saat on ikide atıyorum? Canım istiyor. Belki abim de banyo bozmama önceden düş. Bu çökerse ben biterim arkadaşlar. İçinde ben varım. Ve üç sevdiğimiz vagonlar var. İnşallah bu güç kaynağı. Şuradaki güç kaynağı biterse ben biterim. Ben geridesiniz mi? Aa, ben düşüyorum. Abo bittik oğlum biz oğlum bittik. Ortasına geldi, biz bittik. Hmm. Yenilmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oo canım. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Güzel videodu. Beğenmedim ben. Niye bir hacker'ı söylüyoruz ki? İnşallah Roblox'tan ban yer. Ben araştıracağım. Sizler Roblox'a kanalıma abone like atın.